Otele mi?
Evet.
Yani otelden aktarma yapmanız lazım oraya. İki aktarmalı bir ada değil. Yine burada görmüş olduğunuz parmağımın olduğu yerde de sizin şansınıza tabii hafta sonları adanın tanıtılması açısından belli bölgesinin. Saat 2 gibi de tahmini söylüyorum, 2 gibi de otelimizde turumuz bitiyor. Yarım günlük panoramik turumuz bitiyor. Öğleden sonra plajlardan yararlanabilirsiniz. Bu arada ekstra turları soran başka gruplarla gitmek istiyorsanız sizleri yönlendirebilirim. Evet, şimdi Barcelona'nın saatini söyledim Kartaga'da gideceğini. Buradan limandan kalkıyor. Yıllarında tarihinin bitiş noktası olarak uluslararası öğleden sonra plajlardan yararlanabilirsiniz. Bu arada ekstra turları soran başka gruplarla gitmek istiyorsanız sizleri yönlendirebilirim. Evet, şimdi Barcelona'nın saatini söyledim Kartaga'da gideceğini. Buradan yıllarında tarihinin bitiş noktası, Kartaca'nın da tarihin bitiş noktası bir dönemi Türk amca çocuklarıdır. Hamilkar Barka Alp Dağları'nı Hannibal, daha sonra Hannibal'le bunu gerçekleştiriyor. Alp Dağları'nı fillerle aşarak Kartaca'da bugünkü Kuzey Afrika'da Tunus topraklarındadır. Başkent Tunus'a yakındır Kartaca. Oradan Alp Dağları'nı fillerle aşarak İspanya'ya kadar uzanıyor ve ilk Cumhuriyetçilere yardım etmek için belki filmleri falan seyretmişsiniz ya da kitaplarda. Şimdi 1930
Barako, Peko Barako.
Şöyle bir tişört giymiş, şurası yırtık falan. Bunu gördün mü?
Ya bence
Açılmıyormuş mesela.
Sen o anahtarı kırarsan sana var iş bize.
Anahtar beni tanıdı.
Beni hemen sigara içmek serbest.
Cumhuriyet. Sesim geliyor mu arkaya? Gelmiyor mikrofon. Gelmiyor mu? Geliyor, tamam. Şimdi burası 18. yüzyılda inşa edilmiş.
Demin geçtiğimiz yerleşim biriminde de aynı dönemde yapılan bir kilise vardı. Biraz daha kuzeye giderseniz Santa Eulalia var. Aynı dönemde 3 tane kilise yapılmış. Mimari olarak da aynıdır. Fazla süsleme yoktur. Bakın sadedir. Ibiza tarzı diyorlar. Normalde biliyorsunuz kiliselerde yapılan gotik katedrallerde betimlemeler fazladır. Çünkü okuma yazma bilmeyen insan oranı fazladır. İnsanlara bir şekilde yukarı çıkamadım. Dini hayatı yansıtmak için de betimlemeler yapılmıştır. Vitraylar yaratılmıştır. Tabii bu kilise biraz sadedir. Buna Ibiza tarzı diyorlar. Herhangi bir tarz yoktur. Ibiza tarzı diyorlar. Franco çok çok dindar birisiydi. Aşırı dindardı. İspanya hala Franco'nun izlerini yaşıyor. Bakın siz Ibiza'da... Yani mesela bugün bir Fransa'ya gidersiniz, pazar günü aileye giden nüfus toplam nüfusun %25'ini oluşturur.
Tabii ki her yerde durup durup.
Dedim ki bakın böyle böyle bir karışıklık var. Şunu şuraya veriyorum. İşte atıyorum 401'i buraya veriyorum. 402'yi onlara veriyorum dedim. Böylece anlaşmış oldu. Yok olmaz dedi.